Sikeyim ya.
Tanınmak için yapıyorum değil mi?
Sen ya. Tamam, en ünlü sensin ya. Öyle ya. <laughs> Hadi şu başlıyorum. Ver ya. Kullanmıyorsan ver ya.
Aa.
O ne?
Hile mi adam? Biz mi kötüyüz?
Siz bayağı kötüsünüz gibi. Çünkü ben bak vurdum adamı kanka farkındaysan.
Öl ya.
Öl ya.
Abini bul lan.
Öl ya.
Ha gayret. Girmem siktireceğim o götü.
Oğlum.
Oğlum niye diğer tarafa
on dokuz yedi de nerede adam bilmiyorum ki. Ben bizim adamın yanında zannediyorum. Eray sıfır vurmuş.
Aa dur ya.
Ben burada tutacağım.
B B L sprey basma. Ero hep üstüne sprey atıp siliyor. Futçuymuş mu?
Ha,
Eray. Eray'ın şu an şeyi, morali çok bozuk chat. Tanıyamadılar ya.
Beni ya.
<laughs> Şu an var ya birazdan intihar edecek. Amına ke. Hop benim ulti geliyor.
Kanka orba bıraksana.
Ulti, ultim geldi.
Çocuğu.
Ultim geldi.
Ya senin ultin mi önemli, benimki mi önemli?
elli beş.
Kanka evet. Sence kiminki önemli?
Vandalı var, vandalı var.
Evet, vur onu.
Vandal var şeyde.
Burada bence Reyna.
Sağ
Oğlum.
Helal takım.
beş beş.
Seninki miydi lan?
Onu çözmeye çalıştı amına koyayım bombayı.
Bana versene. Marşalım mı?
Güzelmiş bu ha. Arkadaşlar bu arada adamların rankı bile yok falan demeyin. Immortal Elo'dayız. Ranklar sıfırlandığı için daha açılmadı. Ayberk ne diyor kanka bunlar?
Kanka bilmiyorum ki ya. iki bin yirmi iki dünya şampiyonuyuz amına koyayım.
Immo Elo bu arada. Eray'ın çünkü Radiant olduğu için Elo'su.
Anlamazlar boşver ya.
Yükseltiyor Elo'yu.
Orbu bırak sikerim belanızı biter. Ulti açacağım da Marshall'la mı açayım ulti ya?
Ya.
Dönün dönün, burayı kapattı. Ben burası yardım
Ananı sikeyim, kendim attım flash'ı.
Tepem gelecek. Ama hanginize bakayım hacı?
Arkanda şey var lan.
Hadi winnable.
O ne lan?
Şey.
Prefire yedim. Koşarak vurdu amına.
Flash nasıldı?
Taktiksel değil mi o?
Yes, arkaya adam gelirse diye.
Biri çalsana.
<laughs> Arkaya adam gelirse diye.
Sen de Spectre'nin Spectre bir şeysin.
Yok ya ben şey yapmayacağım.
Betül'cüm hoş geldin. Almam ya.
Tamam ben sana buradan silah düşüreyim gel.
Olur. Kör atayım mı?
Yok yok. Bak düşürdüm. Dönün dönün, boşuna zorlamayın.
Tamam dönmeyin, ben girer aç. Oy!
Ananın amı kaç tane adam geldi ya?
İyiydi.
N T, N T Eray'ım, N T.
Bir derin nefes alın. Kalplerini
Chat siz var ya ağır yalakasınız ya. Ya şurada ne vuruşlar attım, bir kişi oy yazmadı. Eray gözü yanlışlıkla attı, iki kill aldı, o ez yazıyorsunuz.
Götümü ye.
<laughs> Tamam. Eyvallah.
Hep siz mi yalayacaksınız oğlum?
Oy order dis geldi.
Sana attım bizi.
Sen, benim kadar seni yeren bir insan yok bu ekipte.
Yeren ne ya? Yeren ne amına koyayım öyle bir.
Taşa alan, işte yalamayan.
Can, can
Oğlum ben kötü bir arkadaş mıyım lan acaba? Sikeceğim ama. Eray Körünü.
iki.
Körünü!
Adam bana operasyon çekti amına koyayım.
Ananı.
Sen versatil bir oyuncusun.
Öl ya.
<laughs> Öyle ya. Ay bu bir ne kınık?
Ay böyle bir şey istedi ki sadece beş versus beş oynayalım.
<laughs>
Oğlum şimdi uyandım. Şimdi oyuna soktunuz amına koyayım.
Ben de şimdi uyandım.
Ben de.
Hayır sen uyanıktın ben uyandığım zaman.
Biz kırk beş dakika önce uyandık.
Ben bundan sonra Rust oynamaya gideceğim ya.
Kanka Bekir'i uyandırın da ben de oynayayım o zaman.
Sen niye oyna amına koyayım?
seksen yedi Gekko.
Nasıl buraya kadar geldi ki o? Bak şimdi benim vuruşu izleyin.
yüz bir vurdum adama. Vurun şurayı ne?
Ya oğlum siz kimsiniz?
Ay beytlimini sikeyim ya.
Siz kendinizi ne sanıyorsunuz da benim karşıma eğim koyuyorsunuz?
Bunlar ghost bu arada.
Acaba niye ya?
Leyla, Leyla sana mecburum ama geri dönemem.
Adam mod yazdı.
Eyvah.
Bir inandım ama biliyor musun? İnandım yani. Bu alacağımı düşündüm yani. F beşe basamadım.
Kaldı ben size. Maçın başındayız. yüz elli iletişimi izliyor bizi.
Evet kanka kimse konuşmuyor ya.
Nereden? Terside mi konuşuyorsun ya?
<laughs> Harbi ama o ne?
<laughs> Benim sesim mi?
Kanka kimse konuşmuyor, kimse info vermiyor, işte saçma sapan şeyler yapıyoruz.
Kanka gelin A girelim. Gel toplan.
Sesim geliyor mu?
Gir A'ya.
Gel ay abi.
Geliyor.
Eray yine yanlış yerden konuşuyorsun.
Geliyor.
A gir, A gir.
Phoenix önünü sarsayım.
Sars baba.
yüz yirmi yedi site.
Low beş bu.
Benim hatam olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Öldü. Gekko öldü. Atla. Gel. Site bizde. Site bizde.
Kanka sayda giremem ki duvar kurmuşsun.
He.
Çok iyi Eray'ım.
Kanka bu bayağıdır gelmediyse demek ki buradan bir yerden gelecek bence.
<laughs> Eray sen gamepad'le mi oynuyorsun?
Xbox koluyla oynuyorum işte.
<laughs> Koptum ama.
Vallahi konuşmaya başladık, el aldık. Ultim var beyler.
Beyler orba aldırın, açayım saydı size.
Tamam kral.
De kral.
Phoenix veya biri çalsanız da.
Tamam.
Evet.
Ultim var, rahat şey yaparız. Çanakta biri oluyor. Gekko ya da Sage.
Discord'dan düştüm. Discord'dan düştüm.
Kral kör gelecek.
Ananı sikeyim, Discord'dan düştüm. Goodbye'ı kapattım ya, Discord'dan düştüm chat. Hani bir şey olmuyordu, Emir yapıyordu her yayın. Ha chat.
Arkadan geliyor.
Arka arka arka.
Kaç kaç kaç.
Oğlum Discord'dan düştüm.
Onlar çok iyi savunuyor ya.
Arkadan geldi ya.
Kanka bana Goodbye D P'yi kapattırdılar ya, Discord'dan düştüm.
Kanka B'ye gidelim. Ben B'den
Ya geri geri kanka.
A'yı siktirelim. A'dan yapamıyoruz. Beceremiyoruz.
Ultiyi atarım direkt beyler.
Buradan ulti atmıyor. Boş boşuna belli etmeyin bizi.
Evet evet.
Tamam şu an çalışıyor diyor.
Direkt atmayacağız zaten ya.
Girebilecek miyim geri?
Hatta siz bekleyin biraz. Biz şuradan alalım.
Dur bakayım.
Siz bekleyenleri.
Sage doğru attı.
Var geldi buraya.
Şuna bak, şeye bak.
seksen yedi Gekko.
Bitrate'ime bak yayının.
Önümde var ya.
Dur.
Önden başarıda.
Arka.
Discord'u tamamen mi aç kapa yapmam gerekiyor chat?
Hanginiz lan o biz üç entry'yiz merak etme her seferinde kazanıyoruz ya.
Dur bekle bir daha deniyorum.
Üçü işte.
Hepinizin amına koyayım.
Olmuyor.
Ee,
Ya ananı Discord'unu.
oğlum sen bize bir şey vaat ettin mi? Ettin. Ben sana dedim üç entry almayacağım.
Ananı ananı
Lan, lan
<laughs> Ettin.
Discord'unu.
Ne alıyorsun o zaman?
Kangal Eray, Köpek Eray. Köpek Eray. Ee sen kaç vurdun?
Ee, Kangal Eray köpek.
Oyun oynayın hadi.
Oğlum o ağzını sikerim senin ha.
Yarram!
Ya mal mal oynama, ananı sikerim senin ha aptal.
Eray öleceksin la.
Oğlum Discord'da şey yapamıyorum, giremiyorum, delireceğim ya.
Baran geri bağlansana amına koyayım.
Bağlanamıyorum kanka. Açtım Goodbye D P I'yi geri bağlanamıyorum.
Götüne sok onu.
Re Resat gel.
Neyi?
Ya bana bu şeyi kapattıranı var ya.
Ha yayında da değilsin. Niye böyle konuşuyorsun?
Şimdi var ya gerçekten. Kim niye kapattırdı bana bunu ya? Olmuyor Rami, olmuyor, olmuyor. Sağ alttan kapatıyor mu? Discord'u diyorsun değil mi? Evet, tamamen kapattım. Tekrar aç dedim, açılmıyor. Goodbye D P'yi kapattırdılar. Düşmezsin Discord'dan dediler. Düştüm. Aa, yarım saat sonra.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Taraf değiştirmeden önce son.
E, yayında olmasam hallederim de.
Saltan kapatıp geri açtın mı?
Evet. Bir daha deneyeyim mi? Dur bekle. Sikeceğim ya. Şeyde yayında olmasam hallederim hemen de. Valo chatini gördüm gördüm. Körüm. Gerçek hayatta kör oldum kanka, bu ne kötü bir kör.
Çanakta A W P.
Kurun.
Lan oğlum bilerek piklemedim. Lavuk ya.
Taraf değiştiriliyor.
Eray kavga edeyim mi sana köpek dedi diye? Ne beni de mi muteledin lan? <laughs> Niye bana cevap vermiyor?
Konuşma lan.
Kanka yok ya, sana bilerek ya.
Ne diyor?
Ya bir iç. Oğlum bak kapa çeneni sikerim seni belanı ha.
Yo.
Eee amına kodum veledi. Siktir git.
Ee, e.
Amına kodum veledi.
Ay.
Bak konuşma, aboneliği iptal ederim vallahi bak.
Ya kes! Git e, iyi de sen et amına koyayım.
Edeceğim.
Trolleme yarrak kafası.
Trollüyoruz mu biz burada piç?
Oğlum bana atıyorsun skillini, seni sikerim belanı ha.
Ne zaman attım?
Iıı.
Oğlum ben geldim.
Ee,
Sinir oldum amına koyayım ya.
<laughs> Lavuk yardı amına.
B'ye girelim.
Sakin ol Eray ya.
Spike B'de düştü.
arka valla.
Yok ya. Ben arkada ölmedim herhalde.
Ne bileyim.
O ne ya?
Spike yerleştirildi.
Herhangi bir T R server maçı gerçekten. Eray kavga etsene lavukla.
Muteledi kanka.
Beni mi? Sen de mi muteledin? Alo. <laughs> Ayberk.
Seni de muteledim.
Hayır.
Beni.
Hayır.
Beni niye muteledin lan?
Rahmi. Oğlum çanak çanak.
Baran.
Tamam.
E- Efendim Ayberk'im.
Baran ne seni demiş.
Ne dedin?
yüz otuz yedi ya.
Oy iyisin Eray'ım.
N T.
La iki kişi ikisi de önünde ya.
Spike yerleştirildi.
Oğlum sen engelli misin? İki kişinin ikisi de önünde diyor adam.
Ya oğlum işte ne bekliyorsun, yayıncı oynayabiliyor.
Otele bende. Oros. Bak oğlum siktirin gidin, benimle uğraşmayın bak ha.
<laughs>
Sabah sabah delirtmeyin beni bak.
Ya abi
Salak mısın nesin?
Valla.
Yok siz vuracaksınız kanka. beş ne amına kodum. beş vurmuş. Ayak parmağınla mı oynuyorsun?
Senin arkadaş, senin arkadaşın da beş vurmuş.
beş vurmuş, dört vurmuş. O bizim arkadaşımız değil.
Ben arkadaşlar değilim. <laughs> Ben arkadaş değilim.
<laughs> Ay belki kusura bakma.
Ba Şişko Ayberk beş dört.
Bir de frame atıyor ya.
Şişko Ayberk beş vurmuş.
Oğlum düzgün konuş lan. Ne demek iş Ayberk falan.
Ne diyeyim?
Gayet fitim amına koyayım.
Hikmet Ayberk.
E ben Ayberk.
Oğlum bu adam kaç yaşında? Abin lan senin.
Yo ben yirmi yaşındayım.
E tamam, yirmi yedi yaşında bu adam.
Seni damp edeceğim, şikayet edeceğim sana.
Olabilir. Ben daha büyüğüm, ben çalışıyorum işte.
Eray biz bunlara çok mu yüz veriyoruz acaba ya?
Vay o.
Vuramadım adamı. Eray'ı izliyoruz. Son dediğini duydu mu? Duymadım. Ne dedi? <laughs> Ne dedi duymadım.
Bir içiye bak üstüne alınma da diğerlerinin hepinizin amına
Lan yarram sen beş vurmuşsun.
Olabilir abi.
Ya oğlum.
üç entry yapar.
Kör gözünü sikti mi topalı seni?
Entry yapar sizsiniz.
Ya oğlum siz sabah sabah nereden geldiniz ikiniz ya?
Amına kodum, sadece klasikle beş kill almışımdır.
koyayım. Durma.
E.
Ne? Ayağınla mı oynuyorsun oyunu?
Ha.
Ben ayağımla oynuyorum. Elim yok.
Ha, ayağını da sikeyim o zaman.
Yok.
Bak bak mala bak. Eğimi yerde geziyor. Senin gibi amına.
beş vurmuşsun.
Koyayım.
Konuşma. beş vurmuşsun konuşuyorsun.
O.
Yüzsüz göt veren. Konuşma bari.
Ya Eray çok avlıyorsun ya.
Wolf oyunu. Siktir git. Aman kodum.
Çok avlıyorsun.
Bak.
Yat aşağı.